Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hi vlog, welcome to my guys. Shut down.
Bugün neredeyiz? Belen Müftüler'deyiz.
Merhaba arkadaşlar.
Yeni kilit Betül.
O arkadaşlarının
Şu anda herkes üşüyor ve ısınıyorlar. Böyle ateş yaktık. Betül el salla.
Merhaba. Bugün geldik buraya. Abi hava çok sıcaktır aslında. Bunlar yalandan şey yapıyorlar.
Allah belanı versin çocuk.
Ne?
Piknik yapacağız.
Evet.
Her taraf soğuk. Emin gel.
Benim var.
Bu da Emin.
Arkadaşlarının
Vlog çekiyoruz.
Vlog, moto vlog.
Motovlog çekiyoruz.
Moto vlog.
Moto Rengarenk.
Kask vlog.
Benzin çekiyorum ateş.
Arkadaşlar şu bulduğum yere bakın. Hava o kadar soğuk ki bakın hep buz tutmuş.
Şok sana yeter, şok şok şok.
Ahmet! Bak düşme ha!
Bence bu ateşi yakmamızdaki en büyük etken Evet.
Sen de bizim aşkımız.
Varım yoğum doğruluktur.
Ne yapıyorsunuz? Nereye gidiyorsunuz? Hadi görüşürüz. Kızlar hava soğuk mu?
Yok sıcak.
Bugün haberlerde
Aklım deniyor.
Sudem, ekmekleri açın.
Ekmekleri açın. Seni bekliyorum millete bak. Aç kalın yemin.
Evet kızlar yorumlarınızı alayım.
Girmişler, 100 bin nakde varsa hemen şimdi bakalım bir de.
Soğuk. Sucuk çok Çok
Gelen yılda bir defa yarış yapar.
Pişirmemişlerdi. Ben bir daha pişirdim sonradan.
Lan bıçağıma kes vururum ha.
Salıncak bulduk. Şimdi Ensari'yi burada sallayacağız.
Benim şeyim koş.
Ayağım beni sadece. Ya ben de. Bebe. Sakin ol. Tamam.
Ben de. Bu salıncak için kapıştılar. Hayır atlama.
Herkes indi biz de inelim mi?
Furkan birazdan düşecek götünün üstüne.
O beni prenses peri sanıyor.
Gurda en iyi gurda olur.
Evet arkadaşlar, geldik. Kafedeyiz. Hiç beklediğim gibi vlog çekemedim.
Arkadaşlar merhabalar. Günü bitirdik neredeyse. Neyse Emin'le beraber kahve söyledik, kahve içeceğiz.
Güne puanın kaç?
Güne puanım sucuklar pişmemişti. Abiler pişirememişti. 10 üzerinden 7.
Hafız'la en son Atik'le görüşmüştük.
Vlog mu?
Hı. Bir sürü video çektim. Ben güne puan, evet şu an.
Çoğu motorcu grubunun üstünde bir etkinlikti. 10'a 15 diyebilirim bak. 10'da 15.
Ensar. Güne puanın kaç? Ensar çekiliyorsun zaten şu an.
Gün üzerinden kaç?
Çok güzel bir gündü. %10.
%10 ne? Neredeyse çoğu kişiye sormaya çalışıyoruz. Bakalım diğerlerine de soralım.
Ya. Ne yapacaksın oğlum telefonda?
Kavga çıktı. <laughs> Bugününü 10 üstünden kaç puan diyorsun? Konuşamadım. Bugün nasıl buldun? Çok güzel. Tamam, sen nasıl buldun? Sen sosyal anksiyetesi var. <laughs> Kaç?
Eğlendim. Oynadım, eğlendim.
Umut, bugün 10 üstünden kaç puan veriyorsun?
9.
Niye, bir puan nereden kırdın? <laughs> Sucuk ekmekleri beğendin mi?
Pişmemişti ama yedi.
Evet, herkes aynı şey söylüyor.
Beni sal abi. Atacağım oğlum, atacağım. Vallahi yok. Yengem sürdü bir de bana. Vallahi yok.
Ben peçeteyi getiriyorum artık.
Denize götürdü.
Motoşalım'ın başkanısı. Bugüne puanın 10 üzerinden kaç?
Anlık plan uymayan erkek sürekli milkshake içsin. Anlık plan uymayan erkek sürekli milkshake içsin. %100'dü bugünkü. O da olur.